Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün yine aha ağzıma vurdun. Melih, ben ve Serdar enteresan bir şeyle karşınızdayız. Serdar, bugün ne yapıyoruz? Kısaca bahseder misin?
Bugün gazlı meyve yapacağız.
Gazlı meyve.
Aynen gazlı meyve. Yani gazlı dediğimiz gazoz gibi, kola gibi böyle içinde kabarcıklar olan meyveler yapacağız. Yani yapmayı deneyeceğiz en azından.
Ha.
Evet.
Böyle bir şey varmış.
Bunun için malzememiz sadece kuru buz.
Evet, kuru buzla meyveleri bunun içine koyacağız. Bu bir şey, termos kutu.
Anladım. Hı hı.
Yani ısı yalıtımı var, geçirmiyor. Buzu bir köşesine koyacağız. Meyveleri de içine yerleştireceğiz güzelce. 13-15 saat kadar, yani yarın sabaha kadar bekleteceğiz. Bu süre içinde çözünen karbondioksit biraz da basınç oluşacak. Kutuyu güzelce saracağız.
Yani bunu gazlı yapmasını ümit
Evet,
Evet.
ediyoruz aslında biraz.
aynen. Meyvelerin içinde küçük böyle baloncuklar olacak. Bakacağız nasıl bir şey olacak diye.
Arkadaşlar biz bunu yapıyoruz. Yani internette gördük yapıyoruz ama hiçbir şekilde böyle tıbbi bunun bir karşılığını bilmiyoruz. O yüzden siz istiyorsanız denemeyin yani yapmayın.
Evet.
Denemeseniz iyi olur arkadaşlar.
Ne olur ne olmaz.
Yapıyoruz sizin için.
Biz deniyoruz aynen sizin için. O zaman Serdar, buyur abicim.
Evet, şöyle şunu. Evet. Önce buzu yerleştirelim.
Havluyu neden örtüyoruz Serdar?
Ya doğrudan şeylere temas edip dondurmasın diye.
Ha. Şu şekilde arkadaşlar köşeye kuru buzları koyduk.
Aynen.
Havluyla da kapattık. Şimdi
Şimdi meyveleri yerleştireceğiz.
Tabaksız mı koyacağız?
Tabakla da koyabiliriz. Aslında şöyle tabaksız da koyabiliriz.
Tabaksız koy istiyoruz, fark etmez ya. İçi yıkadık zaten.
İçini temizledik, yıkadık.
evet.
Havlu da temiz. Şöyle koyuyorum ben bunu buraya. Evet. Bir kısmı koydum. Şu şeyleri de koyayım. Tamam.
Evet.
Evet. Buraya.
Bu şekilde yaklaşık bir kapatalım.
Önce kapatacağız.
Kapatalım.
Bu düşmüş, kirlenmiş. Bu burada dursun. Tamam. Şimdi zaten şunu şöyle çekince kilitleniyor. Sonuna kadar çekeceğiz bunu. Evet. Şimdi güzelce saracağız.
Buyur Serdar'cığım.
Evet, bu şekilde yaklaşık olarak 13-15 saat bekleyeceğiz. Yani biz bunu yarın tekrar bakacağız. Bakalım bizim meyvelerimiz
Evet.
Ne durumda olacak?
gazlı, ne demiştik? Gazlı.
Gazlı.
Gazlı olacak mı? Heyecanlı bekliyoruz. O zaman biz hazırız. Bakalım meyveler buna hazır mı?
Bak ufak ufak şişmeye başladı bile.
Valla.
Tabii içinde şey çözündükçe.
O zaman bakalım.
Evet arkadaşlar, aradan bir 16 saat geçti. Hatta belki daha fazla.
Uyuduk uyandık.
Evet.
Uyuduk uyandık. Gözlerimiz şiş, karnımız aç. Merakla bekliyoruz Serdar.
Şimdi bunu açalım abi şuradan bantladığımız yerden.
Bu arada bayağı bantladık ya Serdar.
Evet.
Şişti şişti buraları iyice.
Sağlam olsun, riske atmayalım diye. Evet, içinden böyle bir şeyler çıktı. Şöyle güzelce keselim. Bir dakika. Yorma kendini. Yorma kendini.
Yorma abim.
Açıyoruz. Açtık. Hatta şunu çıkaralım.
Kapat tamam. Kapat, boş ver.
Hiçbir fark yok gibi duruyor meyvelerde ama.
Yani bakacağız.
Bakalım yiyince ne olacak?
Bakın buz erimiş mi?
Beraber yiyelim.
Buz.
Buzun çoğu erimiş. Şunu çıkaralım.
Çoğu erimiş, evet.
Meyve yok, bir şey yok, portakal.
Evet, beraber yiyelim o zaman.
Evet, neyden ye?
Ben üzüm yiyeceğim.
Sen üzüm yiyeceksin.
Farkı üzümde anlayacağımı düşünüyorum. O yüzden üzüm yiyeceğim.
Harbi mi?
Hı.
Hadi ben de üzüm yiyorum.
Hadi.
1
İki.
2 Evet.
Bir dakika.
Kusacağım.
Var. Var bir şey.
Bir şey var da. Karpuzda da deniyorum ben bir.
Bir gazlı bir şey var da.
Ay! Ay! Sodaya yatırmışsın karpuz, Allah için bir bak be. Sodalı karpuz.
Şunun içini bir açıp bakacağım ben.
Ay,
Zehirlenmesek Serdar.
Zehirlenmeyiz de.
bayağı bir
Dedin dün ölüyordum helyumdan.
sodalı bildiğin. Bayağı.
Bir acımış değil mi?
Baksana şuna.
Acımış, al al, karpuz da var.
Güzel ama.
Güzel ama diyor karpuzu.
Ben beğenmedim abi.
Ben şuradan yarım karpuz atacağım abi. Ama yok.
Al ısır bizimkinden ye git ya.
Abi sodalı bildiğin ya. Bildiğin gazlı yani.
Evet abi ya, dilim falan böyle bir uyuştu ya.
Bu arada kavun denemek ister misiniz? Bak kavun dene.
Yok yetti.
Dene dene kavun dene.
Karpuz yetti bana. Sen niye ısırmıyorsun hiç?
Isıracağım. Arkadaşlar şu an bayağı kavun köpürüyor gördüğünüz gibi.
Evet, bildiğiniz gibi. Aa, çok enteresan.
Eğer yani soda seviyorsanız bilmiyorum belki seversiniz ama bana acı geldi ya.
Gazoz gibi içinden köpücük çıkıyor.
Vallahi acı ya.
Çok iyi bir lezzet değil, evet.
Dilim yani dilinde bir var değil mi senin de? Böyle bir uyuşukluk gibi değişik bir şey var yani dilde. Uyuşukluk değil.
Evet, o şey işte kola içer, gazoz içermişsin gibi bir tat var yani.
Karıncalanma. Değil mi?
Yani. Evet arkadaşlar bunlar sağlığa yararlı mıdır zararlı mıdır bilmiyoruz.
Aman be!
Biz bunu yaptık.
Eğer bizi görmezseniz 3-5 video sonra anlarsınız nasıl olduğunu. Bu nedir ya?
Biz bunu yaptık. Ben size evde bunu denemeyin.
Hiç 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 hiç.
Yani sodalı meyveler çok da matah bir şey değilmiş yani.
Çok gerekli bir şey değil gerçekten. Evet.
Çok da böyle bir portakal fena değil.
Öyle sanmıştık ama.
O da okey yani.
Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak mikroskopla vücudumuza baktık adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Serdar'la Melih'in müthiş bir videosu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.